Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Elif Erdem Sert. Biraz size kısaca kendimden bahsedeyim. dokuz Eylül Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden mezun oldum. Sonrasında Danimarka'da belli bir süre yurt dışında çalışma imkanım oldu. Şimdi aktif olarak Fit Terapi Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde fizyoterapist olarak çalışıyorum. Her zaman sorulan, benim kendi danışanlarımdan da gelen sorulardan nasıl yatak seçmeliyiz? İşte sert yatak mı uygun olur özellikle bel ağrısı olanlara? Sert yatak her omurga için uygun olmayabilir. Çünkü her omurganın, her insanın önceden de bahsettiğimiz gibi fizyolojik eğriliklerden bahsettik. Herkesin eğriliği farklı derecelerde olabiliyor dedik. Buna uygun da herkesin yatak seçimi de farklı oluyor. Şimdi kimine göre sert olan bir yatak, kimine göre yumuşak bir yatak da olabiliyor. İnsanın vücut yapılarına göre de gerçekten değişebiliyor. O yüzden yatak seçiminde bizim için önemli iki kriter olmalı. Bir, yatak materyali. Yattığımız zaman, özellikle sırt üstü yattığımız zaman belli noktalarda bizim basınç noktalarımız oluşuyor. Yatağın bu basınç noktalarını dağıtabilmesi gerekiyor. Şimdi bu basınç noktaları nelerdir? Kafanın arkasında bir oksiput kemiğimiz var. O kemik noktasında. Sonra sırtımızda kürek kemiklerinde, belde zaten bir fizyolojik olarak bir boşluk oluşuyor. Onun sonrasında kalçada, kalça kemiğinde, yine diz arkalarında bir boşluk ve topukta olacak şekilde sırt üstü yatarken basınç noktalarımız var. Bunlar yan yatışta nelerdir? Yan yatarken de omuz başlarında ve kalçamızın yanındaki kemik çıkıntılarında basınç noktaları oluşuyor. Özellikle bir ameliyat geçmişiniz varsa ya da bu bölgeleriniz problemliyse ve yatağınız yeterince o basıncı dağıtamıyorsa bunlar hem ileride daha çok size problem yaşatır. Zaten şu anda belki de ağrılarınızın sebebi bu da olabilir. İkinci olarak da omurganın şeklini bozmaması lazım yatağımız. Yani çok yumuşak bir yatak olduğunda da bu sefer omurga şeklimiz bozuluyor. Yani normal fizyolojik eğriliklerinde kalamıyor. Bunu da koruması lazım. O yüzden genelde orta sertlikte bir yatak tercih ediliyor ama tabii ki bu kişiye özgü bir durum haline geliyor. Bunun için de en sağlıklısı nedir? Yatağı uzun bir süre test etmek.